Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yeni bir sohbetle beraber olacağız inşallah. Bu sohbetimizin mevzu ülkemizde asayiş var mı? Asayiş berkemal mi? Hani işlerin düzgün, hal ve gidişatın iyi olduğunu anlatmak için asayiş berkemaldir denir zaman zaman. Acaba ülkemizde asayiş var mı? Varsa zahiri görünüşte mi? Yoksa batını da öyle mi? Hakikatte de öyle mi? Var mı ki gerçekten asayiş? Aldanmamak ve aldatmamak için önce asayişin anlamına bakalım. Bir yerin düzen ve güvenlik içinde bulunması durumu, korku ve endişeden uzak hal, kanun ve nizam hakimiyeti, barış, huzur ve emniyet, güvenlik ortamı, herkesin can, mal, nesil, hak ve hürriyetlerinden emin olduğu bir zeminde ki durumlara asayiş deniyor. Türkiye'de kim güven içinde bugün itibariyle? Kim huzur ve asayiş içinde? Kim korkmuyor yarınından? Sıradan vatandaşlar mı, emekliler mi, ilim fikir adamları mı, üniversiteliler mi, talebeler mi, esnaf mı, gazeteciler mi? Fikrini korkmadan beyan eden kaç cesur adam ortaya çıkabiliyor? Herkes fikrini daha doğrusu rahatlıkla söyleyebiliyor ve başına bir şey gelmeyeceğinden emin olabiliyor mu? Kaç kahraman haksızlık gördüğünde eliyle ve diliyle düzeltme cesaretini gösterebiliyor? Kim zalimin zulmünü geçiniz semavata işittirecek şekilde bağırarak anlatmak, kısık bir sesle dahi işittirebiliyor mu? Kaç kişi adalet lazım, hukuk lazım, herkese bunlar kanun hakimiyeti lazım diye haykırabiliyor, manşet atabiliyor veyahut da cami kürsülerinde istediği şekilde dinin emirlerini ve nehirlerini vaaz edebiliyor, anlatabiliyor, halka söyleyebiliyor.
Ülkede istibdat mı hakim, demokrasi mi? Keyfilik mi hakim, kanun hakimiyeti mi? Hukuk var mı? Demokrasi, şeffaflık sorgulamakta ne alemdeyiz? Vatandaş gerçekten hakkını rahatlıkla, korkusuzca arayabiliyor ve şeffaf bir şekilde sorgulama yapabiliyor mu? Vergilerinin nereye gittiğini sorabiliyor mu? İdarecilerin, yöneticilerin icraatlarını Hazreti Ömer'in devrinde olduğu gibi olmasa bile biraz ona uygun bir şekilde rahatlıkla sorgulayabiliyor mu yöneticileri? Evet, nasıl ki mantıkça kıyas-ı istisnai misali olarak deniliyor. Eğer güneş çıksa gündüz olacak. Müsbet netice için denilir. Güneş çıktı, öyleyse netice veriyor ki şimdi gündüzdür. Menfi netice için deniliyor. Gündüz yok, öyleyse netice veriyor ki güneş çıkmamış. Mantıkça bu müsbet ve menfi iki netice katidirler. Yani kesin olarak mantığın bu kurallarıdır bunlar. Eğer bir ülkede asayiş yoksa garaz, menfaat, sahtekarlık, hotgamlık, tasannu yani yapmacıklık, riya, gösteriş, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır diyor Bediüzzaman. Orada huzur ve mutluluk yoktur gerçekten. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. Emirdağ Lahikası'ndaki bir değerlendirmesi böyle. O zaman bize düşen şey nedir vatandaşlar olarak? Yani bu mantığa göre bir ülkede garaz var, menfaat var, sahtekarlık var, hotgamlık var, tasannu var, riya var, rüşvet var, aldatmak gibi haller meydan alıyorsa orada şeffaflık yoktur, demokrasi yoktur, asayiş yoktur, hukuk ve nizam ve düzen yoktur, adalet yoktur, böyle hakiki adalet, gerçek adalet ve yargı sistemi yoktur demektir. Mantık bunu gerektiriyor. O zaman var gücümüzde kanun, nizam hakimiyetini, adalet ve hukuku yani asayişe çalışmamız Müslümanlar olarak hepimize farzdır. Ve iman esaslarına ve bilhassa tevhid ile ahirete imana çalışmamız lazım ki gerçek asayişi yerleştirebilelim.
Eğer bir şehir için mesela düşünelim, sosyal hayat içinde asayişin berkemal olabilmesi için, eğer imanı ahiret ol ve o büyük aile efradında hükmetmezse, yani şehir hayatında, toplum hayatında, sosyal hayatında ahirete iman hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, hamiyet, yani vatan, millet için gerçekten fedakarane çalışmak, fedakarlık, rıza ilahi, yalnız Allah rızasını esas maksat yapmak, yani Allah'ın rızasına göre hareket etmek, yoksa onun bunun zenginlerin, idarecilerin, yöneticilerin, müstebitlerin dediklerine göre değil. Savab-ı uhrevi yerinde garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, tasannu, riya, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Zahiri asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. Asayiş gibi görünüyor, zahirden öyle görünüyor ama bunun altında gerçekten vahşet manaları hükmeder. O hayat, hayatı şehriye zehirlenir. Yani şehir hayatı, toplum hayatı zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Şimdi bu cümlelerin penceresinden bir daha sosyal hayata, toplum hayatına, şehir hayatına, ülkemizin hayatına bir daha bakalım. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, gerçekten hem işsiz hem şeysiz, ondan sonra kalitesiz bir şekilde boş bir durumda gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, güçlü olanlar zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. İşte asayişin olmadığının en dehşetli örnekleridir. Demek imana çalışmak aynı zamanda dünyaya, asayişe, hak ve hürriyetlere, ilme, terakkiye, gelişmeye, sanata, sanata, adalete, hukuka ve ekonomiye, iktisada da çalışmak demektir. Zira bunların her birisini ve hatta her bir fennin her bir fennin ve bunların her birisinin dayandığı nokta Esma-i Hüsna'dır. Mesela adalet, adil ve hak isimlerine dayanır. İlim, alim ismine dayanır. Sanat, Cenab-ı Hakk'ın Sani ismine dayanır. İktisat, yani ekonomi, muktesip, rezzak ve hakim isimlerine dayanır. Hijyen, yani temizlik, Kuddüs ismine dayanır ve ilahir. Demek ki ülkemizde İslam aleminde asayişin berkemal olabilmesi için bu Esma-i Hüsnalara hepimizin dayanması ve onu hem ferdi hem ailevi hem de sosyal hayatımızda bu Esma-i Hüsnaları uygulamamız gerekiyor pratikte de. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle hepinize hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.